Merhaba canlarım, hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Nereye gidiyoruz? Adana Buruk Köyü Koray Karaca Büyükbaş Besi Çiftliği'ni çekeceğim. Kanalıma destek olup abone olup like atarsanız sevinirim. Buyurun hep beraber çekelim. Evet canlarım, Adana Sarıçam şöyle Koray Karaca Çiftliği Büyükbaş kurbanlık fiyatlarını çekeceğim. Kolay gelsin abi.
Sağ olun, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Nasılsın?
Teşekkürler. Siz nasılsınız? İyisiniz?
Allah razı olsun. Ben de iyiyim. Nasıl gidiyor?
Çok şükür elhamdülillah. Satıyoruz.
Devam satışa.
Evet, daha var, satışlarımız var, daha devam ediyor. Hisse satışlarımız da var.
Evet. Müşteri bunlar da.
Burada müşteriler de burada daha alışta devam, satış devam.
Aynen. Seç, seçiyorlar. Abi yaşları
Hep bunlar yirmi yedi yirmi sekiz aylık.
yirmi yedi yirmi sekiz aylık. Kilo mu veriyorsun abi?
Kilo verdiğimiz de var, kabala verdiğimiz de var.
Kilosuna kaç diyorsun?
Belediye üç yüz on açıklamış, biz üç yüze veriyoruz, kesim de bize ait.
Evet, üç yüz dedi abi.
Kesim de bize ait.
Kesin bedava.
Evet, kesim ücretsiz.
Abi yem mi yaylım mı?
Ya bunlar yaylımını almış, daha sonra besiye alınmış.
Anladım.
Gel. Ha? Abla bu yanı gel istersen onu içeri kapı. Ali abi bu tamam mı? Buna okey misin? Orayı da.
Kaça verdin abi bunu şimdi?
Daha buna pazarlık var.
Ha pazarlığı o zaman siz yapın, biz çekelim.
Bunlar işte, bunlar bir iki mal aldı kiloyla bunlar iki.
<laughs> Ha kiloyla.
He, bunlar kiloyla.
Pazarlığa gerek yok o zaman.
Yok.
Bu taraf abi.
Orada yok kurbanlık. Orada damızlık mal var orada.
He.
Dana dolu full.
Abi bu taraf.
Abla bak orada da var kurbanlıklar. Bak şu dana kaldı. Şu kaldı. Bir, iki, üç, dört, beş. Burada altı tane beyazla beraber altı tane. He, süreyim mi onu?
Maşallah.
Ya bu dana, bu dana, dana büyük. Buranın en iri danası o. O en ağır danası o kabak dana.
Buranın en ağır danası budur. Bak bu dana. Sana dışarı çıkardığım dana.
<laughs> Abi kaça verdin?
Kiloyla verdik abla.
Ha daha bay, Arife günü tartılacak.
He, Arefe günü tartılacak. Ne gelirse hayırlı olsun.
He. <laughs> Allah utandırmasın inşallah abim.
Allah kabul etsin. Sağ ol abla. Gel abla. Kapatma, gel sana öbür danayı da göstereyim.
Evet, burada da satılık danalar var.
Burada tonluk danamız var. Gel abla. İstersen sen şu aradan git. Şu aradan git şöyle.
Orada daha mı temiz?
Bak bak şu diğer aradan. Ortadan git.
Bunlar abi.
Onu sattım abla, o da gitti.
Ha sattın.
Gel gel bak şuradan gel. Abla.
Ya.
Şuradan gel.
Maşallah.
Gel.
Kaç tane sattın abi?
Oldu.
on dört.
Bak bu, bunu da verdim.
Bunlar satılmış canlar.
Evet. Bak bir de büyük tonluk var burada.
Maşallah. Bu.
Yok ha bak kalkıyor.
Wow.
Tonluk var. Gel oradan böyle dolan.
Bu abi.
Onlar damızlık inek abla. Bak ha.
Maşallah maşallah.
Bu tonlu, tonluk var bir tane daha.
Maşallah. Ne kadar gelir abi bu?
Bu dokuz yüz elli kilo civarı.
Yaşlar abi.
Bu üç yaşında abla.
En en ufak mal kaç yaşında?
En ufağımız yirmi beş aylık.
O kesiliyor mu?
Kurbanlık. Kurbanlık işte, kurbanlıklar. iki yaşında olmasa kurban olmaz.
Ha. En düşük danan kaçtan başlıyor tahminin abi? Tahmin.
yüz elliye verdiğimiz de var.
yüz elliye.
yüz kırk beşe verdiğimiz de var.
Malına göre.
He, iki yüz altmışa verdik bunu.
Ha bunu sattın mı?
Sattım. Bunu da verdim.
Maşallah. Kesim ücretsiz dedik.
Kesim ücretsiz.
Yanındaki abi.
Onu da yüz elliye verdim onu.
Verilecek hangisi var?
Başka da kalmadı. Şu, şunu da verdim. Şu düveyi de verdim. Şu simenteri de verdim bak şuradan şunu. Bak. Sattıklarımız burada bak. Şunları da verdik. Şu, şu bizim babamızın kurbanlığı, kendi kurbanlığımız. Öbürünü de verdim.
O zaman satılacak olanlar öteki taraf mı?
He, o, onları, onların içinden kaldı işte satılacaklar.
Ha. Evet canlarım, kilosuna üç yüz dedi abi.
Kesim, kesim.
Kesim ücretsiz. Tabi malın devamı var gelirseniz.
Tabii, malımızın
Getiriyor abi çünkü.
İyi vallahi.
Yok, bu ya üç sene. Bak şu tosun etini çek. Görüyor musun?
Şu mu abi?
Ha, her yere.
Maşallah. Hepsi birbirinden güzel be abi.
Evet. Allah'ın yarattığı hep şey güzel.
Pazarlık payımız var.
Pazarlıksız olmaz ya. Abiyle zaten iyi pazarlık yapılır ya.
Sen kesimin mesim hiçbir şey söylemedin.
Söyledi hepsini.
Kesim detayını ama detaylarını, detaylarını da söyle.
Söyledim, kesim ücretsiz dedim. Hepsini dedim, hisse, hepsi şey.
E öyle detaylı söyle ki.
Hisleri de var sende değil mi abi?
Evet, hissemiz de var. Biz kesim yapıyoruz, pay yapıyoruz, hepsini yapıyoruz.
Siz bir şeye sürmüyorsunuz elinizi.
Siz geliyorsunuz burada gözünüzün önünde vekaletlerinizi veriyorsunuz. Malınız burada kesiliyor. Tertemiz poşetleniyor. Yedi gözlü terazimiz var. Yedi gözlü terazimizde dartılır. Ondan sonra kura çekilir. Her müşteri kendine gelen kura poşetini alır. Ondan sonra helalleşirler, giderler.
Abi adres alayım.
Adres Buruk Köyü,
Adana Sarıçam.
Sar Adana Sarıçam Buruk Köyü.
Besi çiftliğinin adı.
Koray, Koray Karaca Besi Çiftliği.
Abi telefon numarası.
sıfır beş yüz otuz beş iki yüz elli dört seksen bir elli dört.
Abi hayırlı işlerin olsun.
Sağ olun, teşekkürler.
Allah'ım kolaylık versin.
Sağ olun.
Allah'ım emeğini boşa çıkarmasın.
Amin cümlemize.
Görüşürüz.
Sağ olun ablam, teşekkürler.
Evet canlarım, lütfen kanalıma destek olup abone olup like atın. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Görüşürüz.